Satın aldığınız yalanların ve onlara göre yaşadığınız yalanların sizinle hiçbir ilişkisi bulunmaz. Ne zaman bir şey size yapışsa ve siz onunla sıkışsanız ve değiştiremeyecekmişsiniz gibi görünse, aldığınız bazı yalanlar vardır ve bunlar sizi her zaman engellerler. Hayatınızda sıkışmış olan her yer yalandır. Sıkıştığımız yeri biz yaratırız ve sonra sıkıştım deriz ve bunun gerçek olduğuna inanırız. Yaşamlarınızda nerelerde farkındalığınıza izin vermediniz ve nerelerde siz bu realitenin deliliğindesiniz? Yalanları satın alıyorsunuz. Gerçek olmayan her şey yalandır. Biz gerçek olmayan bir şeye inanmaya çalıştığımızda yaptığımız şey bir yalan satın almaktır. Eğer anneniz size çirkin olduğunuzu söylerse ve siz bunu satın alırsanız, bütün hayatınızı annenizin size gerçeği söylediğini kanıtlamaya çalışarak geçirirsiniz. Ne olması gerektiğini düşünmek yerine ne olduğunu görmeye gönüllü olun. Sizi engelleyen tüm yalanlardan kaynağın naif ve etkili dokunuşu ile özgürleşebilirsiniz.